Önümüzdeki otuz dakika belki de tüm kariyerinizin en önemli otuz dakikası olacak. Önümüzdeki otuz dakika ulaşmayı umduğum insanlar için belki de en önemlisi. İster çevrimiçi olun, ister bu odada, önümüzdeki otuz dakika çok önemli. Ciddi notlar almanızı istiyorum. Sizinle paylaşmak üzere olduğum şeyi anlamanızı istiyorum. Çünkü tüm kariyerinizi değiştirebilir. Bu yıl sizin için her şey değişebilir. Bu yıl sizin için her şey değişebilir. Size öğrendiğim şeyi söyleyeyim. Yavaş büyüme, insanlar yavaş ve istikrarlı olanın yarışı kazandığını söyler. Bu aslında hiç doğru değil. Bizim sektörümüzde bir enerji patlaması gerekir. Ardından sürdürme ve sonra başka bir enerji patlaması ve yine sürdürme ve sonra sizi gitmeniz gereken yere götürecek başka bir enerji patlaması. Bakın, burada havaalanındaki bir pist olsun. Ve burada küçük bir uçağımız var. Pervanesi olan eski bir uçak. Tamam mı? Ve siz de buradasınız diyelim. Aramızda pilot var mı? Burada birkaç pilotumuz var. Adın neydi? Steve. Steve bir pilot. Pistteyiz. Kalkışa hazırız. İşimizin başındayız. Bu uçak bizim işimiz. Gitmeye hazırız. Hazırız. Ve yüzde yirmi gaza basıyoruz. Hadi gidelim. Sizce yerden yükselebilir miyiz? Pekala, yeterince adil. Yüzde kırk gaz verelim. İki katına çıkalım. Yerden yükselir miyiz? Yüzde altmış. Evet mi? Yüzde altmışta pilotlar arasında yüzde altmış ile iddia eden var mı? Olmaz, değil mi? Yüzde yetmiş, yüzde seksen, yüzde doksan, yüzde doksan beşte de mi? Yüzde yüz lazım değil mi? Tam gaz. Pedala sonuna kadar basarsın. Bam. Ve yerden kalkarsın. Ve sizi bir yüksekliğe çıkarır. Şimdi tüm yolculuk boyunca tam gazda kalmak zorunda mısınız? Las Vegas'tan kalkıp New York'a gidiyoruz ve kalkış için tam gazdayız. Tam gazda devam edersek ne kadar uzağa gidebiliriz? New York'a varamayız. Tüm yakıtı tüketeceğiz ve bu bir sorun olacak. Eğer tam gaz gitmezseniz ulaşacağınız tek yer pistin sonundaki ağaçlar olur.
Yavaş ve istikrarlı olan yarışı kazanırın sonu bu. Ben sadece yavaş ve istikrarlı gideceğim. Yavaş ve istikrarlı gideceğim. Ayda bir kişi alsam grubumdaki diğerleri de ayda bir kişi alsa ilk yılın sonunda bin kişi olacak. Daha neler? Sanırım ağ pazarlama işe yaramıyor. Yavaş ve istikrarlı olan yarışı kazanmaz. Tıpkı uçmak gibi. Bir yüksekliğe çıkmalısınız, bir irtifaya çıkmalısınız. İşte ben buna doksan günlük oyun planı diyorum. doksan günlük oyun planı hayatınızı değiştirecek. İnsanlar bir haftada ya da bir ayda yapabileceklerini abartırken doksan günde yapılabilecekleri küçümsüyorlar. doksan gün her şeyi değiştirebilir. Ben bunun canlı kanıtıyım ve elimde doksan günün her şeyi değiştirebileceğine dair canlı kanıt örnekleri var. bin dokuz yüz doksan iki yılında ben bir ağ pazarlama işinde şimdiye kadar kazandığım en yüksek miktar iki yüz bin doların biraz altında. Her kuruşumu harcıyordum, çabalıyordum, mücadele ediyordum ve uğraşıyordum. Ve size söyleyeyim, eğer ağ pazarlamada yılda yüz bin dolar kazanıyorsanız bu sadece mutsuz olmak için yeterli bir paradır. Vergilerinizi ödersiniz, işinizi yürütmeye çalışırsınız ve küçük bir işiniz olduğunu bilirsiniz. yüz bin dolar iyi bir sayı değil. Hobi olarak yirmi kazanmak tam zamanlı yüz kazanmaktan daha iyidir. Size söylüyorum. Bunu söyleyerek sizi korkutmak istemem ama sadece söylüyorum. Sizler yüze ulaştığınızda neden bahsettiğimi biliyorsunuz, hiç eğlenceli değil. Kurtulmalıyım, kurtulmalıyım, diğer insanlar beni hızla geçip ilerliyorlar, ne yapmalıyım haline girersiniz. Duvara toslamış bir şirketteydim. N S A adında bir şirketti. Su filtreleri ve hava filtreleri vardı ve şirket çok fazla drama yaşıyordu ve onlar başta geçiş yapmadılar. Sonra meyve suyu işine geçmişlerdi. Daha sonra bir beslenme şirketi haline geldiler ve bugün hala çok başarılılar. Ama o zaman bunu yapmamışlardı. Bu yüzden benim gibi tam zamanlı çalışanlar çaresizdi. Ve bin dokuz yüz doksan ikinin Eylül'ünde başka bir şirkete girdim. Ve hayatımda hiç çalışmadığım şekilde doksan günlük bir faaliyet patlamasına girmeye karar verdim. Şimdi anlayın, biraz zorlanıyordum bilirsiniz. yüz ila iki yüz arası kazanıyordum. Ve ilk on iki ayımda yılda dokuz yüz seksen bin dolar kazanıyordum. İlk on iki ayımda. Aynı becerilere, aynı yeteneğe, aynı nüfuza, aynı bağlantılara sahip aynı adamdım. Ve bir yıl içinde zor durumdan dokuz yüz seksen bin dolara çıktım. Bir yıl bunu ne yaptı biliyor musunuz? doksan günlük bir patlama, doksan günlük bir oyun planı. Her şey doksan günde oldu. O sırada benimle birlikte olan başka bir beyefendi de adı Art'tı. Ve Art Arabayı etkinliğe sürdü. O şirkete beraber başlamıştık. Boston'dan Chicago'ya gitti. Hiç parası yoktu, beş parasızdı. Hayatı boyunca ağ pazarlamada birkaç bin dolardan fazla kazanmamıştı. Ne yapmam gerekiyorsa yaparım, bana ne yapmam gerektiğini söyle dedi. Ve onunla oturduk ve hiç unutmuyorum. Bir salonda oturduk ve dedik ki senin için doksan günlük bir oyun planı oluşturalım. Hayatını değiştirebilmek için. Ona ne dedik biliyor musunuz? Milyoner olmakla arandaki tek şey bugünden itibaren doksan gün içinde Boston'daki bir odaya bin kişiyi alt hattınıza koymak. Gerçekten mi dedi. Gerçekten dedim. Bana nasıl olduğunu gösterebilir misin? Evet, sana nasıl yapılacağını gösterebilirim. Önümüzdeki doksan gün içinde yapacağım çalışmalarla milyoner olabilir miyim? Ve bu öğrenilebilir bir şey. Evet. Art bunu yaptı. Geri döndü. Ve talimatlara uydu. İki hafta sonra bıraktı. Sonra onunla tekrar konuşmak zorunda kaldık. Gerçekten. Ve doksan gün sonra odada bin kişi yoktu ama doksan gün sonra odada yaklaşık yedi yüz kişi vardı. Hem de hiç yoktan, parasız. Ona tam olarak nasıl yapılacağını, adım adım tüm oyun planını, tüm planı, ona nasıl inşa edileceğini, nasıl yapılacağını ve nasıl yukarı çıkılacağını öğrettik. Bugün Art yılda yaklaşık beş milyon dolar kazanıyor. Şirketinde bir numara. Yılda yaklaşık beş milyon dolar. Ya da her ay dört yüz bin dolar. Beş parasızdı, parası yoktu. Boston'dan Chicago'ya arabayla gidip geri dönmek zorunda kaldı. doksan günlük oyun planı süresince iki üç kez pes etti. Başardı ve bu onun için bir kariyer başlattı. Brian Carruthers da bir başka örnek. Brian Carruthers şirketim T P N'de çalışıyordu. Ve Brian benim şirketimle bir ayda hiç iki bin dolardan fazla kazanmamıştı. Ve şirketim şimdi Legal Shield olan ön ödemeli yasal hizmetlere satıldığında, şirketim satıldığında Brian, insanlar inliyor, ağlıyor, üzülüyor, korkuyor ve göreceğiz falan diyorlardı. Ve Brian dedi ki biliyor musun? Bu benim pencerem, bu benim fırsatım. Hayatımda hiçbir şeye saldırmadığım gibi buna saldıracağım. Aynı zamanda bugün birlikte Top Earners'ta çalışan bir başka beyefendi, adı Darnell Self, ağ pazarlama alanındaki en iyi liderlerden biri, aynı anda karar verdi. Gelecekte yapacağı şey bu olacaktı. Bundan önce Darnell şu ana kadar aylık en çok ne kadar kazanıyordu? Ayda dört yüz dolar. Peki nerede çalışıyordu? Perakende falan mı? Bir alışveriş merkezinde perakende mağazasında çalışıyordu. Darnell Self meslekteki en güçlü adamlardan biri.
Ama herkes ağlayıp sızlanırken ve merak ederken bu adamlar ne yapmaya karar verdiler ve bilirsiniz bu büyük bir geçiş. Bilirsiniz bir şirketten diğerine geçmek, ağ pazarlaması çok büyük bir şeydi. Onlar doksan günlük bir oyun planı hazırlamaya karar verdiler ve bunu hayatınızda hiç görmediğiniz şekilde bir araya getirdiler ve çok çalıştılar. Size yaptıkları bazı şeyleri öğreteceğim.
Çok sıkı çalıştılar, çok odaklandılar. Yerden kalkmak ve havada kalmak için yüzde yüz gaz verdiler.
Brian, bir ayda hiç iki bin dolardan fazla kazanmadım. İlk ayın çeki neydi? on bir. altı ay sonra ne oldu? yirmi dört. on iki ay sonra ne oldu? kırk iki. Geriye dönüp o zamandan beri kazandığınız on dört milyonun ne kadarının, geriye dönüp ne kadarının ilk doksan günden kaynaklı olduğunu söyleyebilirsin. Neredeyse tamamını mı? Peki ilk doksan günün için saat başına ne kadar kazanmış oldun? Bir saniyeliğine hesaplayın. Bir saniyeliğine hesap yapalım. Haftada kırk saatin var, doksan günün var. Bu ne kadar yapar on iki hafta mı? on iki kere kırk kaç eder? dört yüz seksen mi? dört yüz seksen saat mi? Biri hesap makinesini çıkarıp on dört milyonu dört yüz seksen saate bölsün. Ne kadar? Saati yirmi dokuz bin dolar ve artıyor. Büyümeye devam ediyor. Ne demek istediğimi anlıyor musunuz? doksan gün her şeydir. Bakımını yaptı, büyüdü, eğitildi, desteklendi. Tüm bunları yaptı ve o zamandan beri kaç tane doksan günlük oyun planı hazırladın? Kaç tane? Her doksan günde bir hazırlamış olamazsın. Destek vermek ve diğer her şeyi yapmak arasında yılda ortalama bir kez doksan günlük sıkı bir odaklanma olduğunu söyleyebilir miyiz? Evet, farklı yoğunluklarda olabilir. Ama sonrakiler ilk doksan günün yoğunluğuna erişebildi mi? Hayır. Bu onu yerden kaldırdı, bir seviyeye getirdi, bir yola soktu ve tüm hayatını değiştirdi. Darnell ne kadar kazandı? sekiz milyon mu? Aynı süre zarfında. Bu sekiz milyonun ne kadarını ilk doksan güne atfedebilir? Neredeyse tamamını. Harika değil mi? Bense iki bin beş yılında zor durumdaydım. Finansal dünyam sarsılmıştı. Bir şirkete yaklaşık dokuz buçuk milyon dolar yatırmıştım. Geleneksel bir kişisel gelişim şirketine, işe yaramayan bir medya şirketine. Kendimi kovdum, bir inşaatçı olarak ağ pazarlama mesleğine geri döndüm.
Ve hayatım pamuk ipliğine bağlıymış gibi çalışmam gerektiğine karar verdim. İlk doksan günümde çok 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 sıkı çalıştım. Ve size bunun neye benzediğini göstereceğim. Ama sonraki altı yıl içinde komisyonlardan yedi milyon dolar kazandım. Neredeyse tamamı ilk doksan gün sayesinde diyebilirim. Yani bir şeye başlarken önemli olan ilk doksan gün değil, seçtiğiniz herhangi bir doksan gündür. Olduğunuz yerde kalın, yeni bir çizgi çizin, doksan günlük bir patlamaya başlayın ve tam gaz gidin. İşte bu doksan günlük patlama her şeydir. Şimdi yavaş ve istikrarlı yarışı kazanmaz. doksan gün hayatınızı tamamen değiştirebilir. Bu şöyle bir şey. doksan gün boyunca yüzde yüzünüzü vermek. Bu yoğunluğu sürdüremeyeceksinizdir. Sonsuza kadar tam gaz devam edemezsiniz. Kendinizi tüketirsiniz. Ama doksan gün boyunca her şeyi yapabilirsin. Ben şöyle yaptım. Karar verdim ki burada kaç kişi tam zamanlı? Pekala, kaç kişi yarı zamanlı? Pekala. Eğer tam zamanlıysanız size neye benzediğini göstereyim. Benim için her gün sabah sekizde başlıyor. Ve doksan gün boyunca her gün gece yarısı bitiyor. Pazar günlerim boş. doksan gün boyunca olay benim için böyleydi. Günde on altı saat hakkında ne öğrendim biliyor musun? Kimse böyle yapmıyor. Herkes bir sefer on altı saat çalıştığından bahsediyor. Ve bununla deli gibi övünüyorlar. Ama doksan gün boyunca günde on altı saat çalışmayı deneyin. Çok yalnızsınızdır, çok zorlarsınız. Tamamen adanmışlıktır. Günde yüz telefon görüşmesi yapmaktır. Günde on kişiyle yüz yüze görüşmektir. Her gün altı sekiz kez konferans görüşmesi ve web semineri yapmaktır. Liderlik ekibinizi bir araya getirmek ve bu liderlik ekibini vizyonunuz, yoğunluğunuz ve hedefinizin odağı konusunda heyecanlandırmaktır. Çünkü büyük bir etkinliğe doğru ilerliyorsunuzdur. Darnell'e koçluk yaptığım konulardan biri de bir etkinlik düzenlemesi gerektiğiydi. Ekibini bir etkinlik doğrultusunda kurması gerekiyordu. Bir sonraki seviyeye geçmek için bunu gerçekten yapması gerekiyordu. Brian o bunu yaptıktan sonra ne oldu? Tam bir patlama değil mi? Şu anda etkinliklerinde kaç kişi var? dört bin büyük etkinlikler düzenliyor. Kuruyor, toplantılar para kazandırır, öyle değil mi? Ben de iki bin beş yılında bir etkinlik düzenledim.
Bir etkinlik düzenlendi ve şirket kongresini yaptı. Etkinlik ben lansmanımı yaptıktan altmış gün sonraydı. Ve herkese etkinliğin Chicago'da olduğunu söyledim. Chicago'ya gelin, Chicago'ya gelin. Gelecek Chicago'da, eğitimler Chicago'da, hayatınız Chicago'da. Uçakla, trenle, arabayla bunu kaçıramazsınız. Bir ekip kurun. Tanıtın, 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 tanıtın. Ve altmış gün içinde bilmiyorum üç yüz elli, dört yüz kişi Chicago'ya uçtu, geldi. Ondan altmış gün sonra da kongrede binden fazla insan vardı. E, sıfırdan başladıktan dört ay sonra. Bunu yedi milyon dolara dönüştürdük. Tamam, tam odaklanma, her açıdan vurma. Bunu yapmak için ne yapmanız gerektiğini biliyor musunuz? Burada sadece ciddi insanlarla konuşuyorum. iki bin on ikide hayatınızı değiştirmek, on yıl ileride geriye dönüp baktığınızda iki bin on ikideki her şeyi değiştirdiğiniz doksan günlük bir zaman dilimine işaret etmek istiyorsanız, sıradan olmaktan sıra dışı olmaya geçtiniz. Görünmezlikten tanınırlığa geçtiniz. Dağıtımcı olmaktan rock yıldızı olmaya geçtiniz. Değil mi? Sizin için bunları istiyorum. Ancak bunu yapmak için yapmanız gereken şey geçmişi temizlemeniz, ailenizde önemli olan herkesle konuşmanız, doksan günlük zaman diliminizi seçmeniz ve bakın demenizdir. Yapmam gereken şey ailemle görüşmek ve bakın doksan günlüğüne gideceğim. Kelimenin tam anlamıyla deniz aşırı bir göreve gönderileceğim demekti. Hala evde olacağım ama burada olmayacağım. Beni sevmenize ihtiyacım var. Bunu bilmenize ihtiyacım var. Bunu takdir etmenize ve desteklemenize ihtiyacım var. Ama sert vuracağım, sıkı çalışacağım, sürekli telefon görüşmeleri yapacağım. Bu seni sevmediğim anlamına gelmiyor. Senin için çok çalışacağım. Ailemiz için, geleceğimiz için sürünmemize izin vermeyeceğim. doksan gün içinde her şeye sahip olabiliriz. Bundan doksan gün sonra Disneyland'e istediğimiz kadar gidebiliriz. Hala çok çalışacağız ama bu doksan günü sonsuza kadar sürdürmek zorunda değiliz. Bunun bir sonu olduğunu bilmeleri gerekiyor. Bu üç ay boyunca bunu yapacağınızı ve sonra tekrar geri döneceğinizi belirtmelisiniz. Sonra hala bunu yapıyormuş gibi görüneceksiniz. Ancak ekibinizi destekleyecek, eğitecek, besleyecek ve ekibinizde yaptığınız diğer farklı şeyleri yapacaksınız. Eğer yarı zamanlı çalışıyorsanız bunun neye benzediğini söyleyeyim. Sizin için daha zor ama buna değer. İşinizi yapmalısınız ve sonra eve gidip bir sekiz saat daha çalışmalısınız. Ortalığı düzenleyin. Bir yardımcı bulun. Eşinizle konuşun. Film yok, televizyon yok. Eğlence yok. Tamamen adanmış bir odak var. İlk doksan günde ne kadar uyudun Brian? Çok değil ha. Şu anda uyuduğunun yarısı kadar ortalama bir gecede ne kadar uyurdun? beş saat. Peki diğer on dokuz saatin ne kadarını sadece işini kurmaya adamıştın?
İki tane otuz dakikalık yemek arası ve geri kalan süre iş kurma. İşte gereken bu. Eğer gerçekten rock yıldızı bir gelecek istiyorsanız bu odadaki bunu isteyen insanlarla konuşuyorum. Etrafta dolanmaktan yoruldum. Emeklemekten yoruldum. Topallayarak ilerlemekten yoruldum. Üst seviyemdeki insanların sen hiçbir şeye değmezsin demesinden, hatta bana bakışlarından ve benimle konuşma tarzlarından bunu ima etmelerinden bıktım. Ailemin bu işi başaramayacağımı söylemesinden, sadece oyalanacaksın ve herkesin zamanını boşa harcayacaksın demelerinden bıktım. Hayatta sürünmekten yoruldum. Hayatımın geri kalanında gitmek istediğim yere ulaşabilmek için doksan gün boyunca kendimi adayacağım. Bunu yapacağım, yapacağım, ben varım, çok sıkı çalışacağım, tamam mı? İşte gereken bu. Bugün burada size karşı olabildiğince dürüst davranıyorum. Birkaç şey daha, bir etkinlik düzenleyin. Lansmanınıza başladıktan yaklaşık doksan gün sonra bir etkinlik düzenleyin ve başladığınızda odaya kaç kişi koyacağınıza karar verin. beş yüz kişi mi? bin kişi mi olacak? elli tane istiyorum diyecekseniz bu sürece hiç başlamayın. Yani hadi ama bir etkinlik düzenleyin. Bu etkinliğe bir isim vermelisiniz. Bu etkinlik için bir kampanya hazırlamalısınız. Bu etkinliğin tanıtımcısı olmalısınız. Bu etkinlik için tanıtım ekipleri oluşturmalısınız. Ekibinizde on kişi varsa on kişiyi toplayıp bakın hayatınız, işiniz bu etkinlik için yüz bilet satmaya bağlı. yüz kişiyi bu odaya sokmaktan sorumlusunuz. Ben yüz kişiden sorumluyum. Sen yüz kişiden sorumlusun. Sen yüz kişiden sorumlusun. Yapabilir misin? Evet mi, hayır mı? Web seminerlerini biz yapacağız, görüşmeleri biz yapacağız, üçlü görüşmeleri biz yapacağız, promosyonları biz yapacağız, biletleri biz basacağız, broşürleri biz basacağız, her şeyi yapacağız. Ama bin kişiyi bir araya getirirseniz, doksan gün sonra bir grup olarak buraya bin kişiyi getirirsek olay bitmiştir. Hayat değişir. Var mısın, yok musun? Ve sonra bu ekibi haftalık olarak yönlendirmelisiniz. Bu ekibi haftalık olarak büyütmelisiniz. Bu etkinliğin başarılı olması için haftalık olarak daha fazla insanı bu ekibe dahil etmelisiniz. Etkinliğinize süperstarlar e, davet etmelisiniz. Şirketin C E O'sunu arayıp hey odaya bin kişi koyarsam orada olur musun demelisiniz. En çok kazananları aramalı ve bakın odaya beş yüz kişi koysam gelir misin demelisiniz. Hayatımı değiştirmek istiyorum. Bunu yapacağım. Bir ekibim var, kampanyam var. İşte bilet pekala geliyor musun? Ve o etkinlik için bir all-star kadrosu oluşturup akıllarını başlarından alırsınız. Ne dediğimi anlıyor musunuz? Beni anlıyor musunuz?
Şimdiye kadar bunları yapmak sizin için imkansız mıydı? Öyle değil. Değil. Bunu tartışacak zamanım yok ama bahse varım öyle değil. Yani üç aşama var. Bunlar çok önemli aşamalar. Birçok farklı şey yapacaksınız. Ve yirmi dört yıl boyunca yüzlerce insana hayatlarını değiştirmek için bunu yapmaları konusunda koçluk yaptım. Kişisel olarak gruplarımda farklı şeyler her şeyi değiştirdi. Üç aşama var. Birinci aşama etkinlikten önceki doksan gün. İkinci aşama, bunu doğru ve yanlış yapmanın yolları var. İnsanları odaya sokabilirsiniz. Ancak bunu doğru yapmazsanız ve bunu yaparken ekibinizi oluşturmazsanız tam sonuç alamazsınız. İkinci aşama etkinliktir. Ve üçüncü aşama etkinlik sonrası. Çünkü pek çok insan etkinliği gerçekleştirdikten sonra balondaki tüm hava sönüyor ve ihtiyaç duydukları çekişi elde edemiyorlar. Çünkü dördüncü aşamaya geçiyorlar. Dördüncü aşamada bir sonraki etkinliktir. Ve başa dönersiniz. Mesele şu, diyelim ki lansmandan doksan gün sonra odaya beş yüz kişi koydunuz. Bilin bakalım o lansmanda ne yapmanız gerekiyor? Bir sonrakini tanıtmak değil. Bir sonrakini satmalısınız. Odadaki herkesin bundan doksan gün sonra yapılacak bir sonraki toplantı için on ya da yirmi bilet almasını sağlayın. Ve sonra bu biletleri kişilerle doldurmaları için onlara meydan okuyun. Fiyatı ne olursa olsun, bilet başına beş dolar mı on dolar mı fark etmez. Ancak bunu yapabilmek için toplu alım indirimi uygulayın. Şimdi hepsi bir sonraki kampanyayı doldurmak için on iki haftalık bir başka kampanyaya odaklanmış ve meşgul olacak. Biliyor musunuz bunun için ne gerekiyor? Bir lider. Biz bunu yapacağız diyen biri. Değil mi? Yani tüm bu aşamalar önemli. Zamanım tükeniyor. Sana ne yapacağımı söyleyeyim. Bu hafta sonu erken saatlerde bunu yapmaya karar verdim. Bunu daha önce hiç yapmamıştım. Tüm bu doksan günlük kampanya konsepti, kafanızı nasıl toparlayacağınız, nasıl planlayacağınız, etkinliği yapısal olarak nasıl bir araya getireceğiniz, promosyon süreci, tüm bunları nasıl elde edersiniz, ekibi nasıl bir araya getiriyorsunuz, ekibi nasıl motive edersiniz, ekiple nasıl iletişim kurarsınız vesaire. Etkinliği gerçekten sonuç alacak şekilde nasıl yaparsınız? Etkinlikten nasıl çıkarsınız? Ve insanların hareket etmesini sağlamak. İşe alınan tüm kişileri bir eğitim yapısına dahil edin. Ve sonra bir sonraki etkinliği belirleyin. Böylece ona doğru ilerleyebilirsiniz ve temelde on iki aylık bir modelin haritasını nasıl çıkarabilirsiniz? Sadece bir kez yapacağım.
Bir kere mi bilmiyorum. Ama daha önce hiç yapmadım. Minneapolis'te çok küçük bir eğitim etkinliği yapacağım. Bu konuda üç gün sadece, iki buçuk gün. Cuma, cumartesi, pazar, yarım gün böyle olacak. En fazla yüz kişi için çünkü çok kişisel olacak. Bu olacak. Oradan bir yol haritasıyla ayrılacaksınız. Tam bir yol haritası, A'dan Z'ye, her şey. Tüm bunları konuşacağız. Bu yüzden bunu yapmak için çok fazla özel zaman harcayacağız. yüz kişiyle sınırlamak yayınlanmayacak. Bunu yayınlayamam çünkü bu kişisel bir konu. İnsanlar kendi şirketleri ve ne yaptıkları hakkında konuşacaklar. Herhangi bir tanıtım yapmayacağız ama insanların bunun için belirli bir yol haritası oluşturmalarına yardımcı olacağım. Keşke yapabilseydim. Odada bunu yapan insanlar için bunun adil olacağını düşünmüyorum. Ve bundan bir evde eğitim kursu oluşturmayacağım. Çünkü tekrar ediyorum, bu sadece o hafta sonu için yoğun bir eğitim kampı olacak. on Ağustos'tan on iki Ağustos'a kadar sürecek. Ağustos'un onundan on ikisine kadar Minneapolis'te, benim memleketimde, yani Minneapolis'e giden yolu bulmalısınız. Gösterişli olmayacak, göz alıcı olmayacak. Sadece iş ile ilgili olacak ve oradan bir planla ayrılacaksınız. Bunu neden Ağustos'ta yapıyorum? Bunu Ağustos ayında yapmamın nedeni sonbahar mevsiminin harika bir mevsim olması. Eylül, Ekim, Kasım. Bu üç ay eğer oradan çıkıp o sezon boyunca devam edecek bir oyun planı oluşturabilirseniz, kongreniz muhtemelen pek çok insan için o sezonda bir yerdedir. Bunu bir kaldıraç olarak kullanabilir ve sonunda bir etkinlik yaratabilir ya da önümüzdeki on iki ay için bir yol haritası oluşturabilir ve ne zaman başlamak isterseniz başlayabilirsiniz. Ocak ayında başlayabilirsiniz. Bunun için de yapılması gereken ön çalışmalar var. Sadece doksan gününüze başlayamazsınız. Bazı ön çalışmaları artırmanız gerekir. Bunu gerçekleştirin, hızlı çalışın ama disiplin hakkında konuşacağız. Bütün bunları yapıyoruz. Çok ucuz bir etkinlik değil, dokuz yüz doksan yedi dolar. Başka özel bir şey teklif etmiyoruz. Eğer karı kocaysanız dokuz yüz doksan yedi dolara gelebilirsiniz. Distribütörlük başına fiyat. Başka bir distribütörlüğü olan bir ortağınızı getiremezsiniz. Ancak dokuz yüz doksan yedi dolara eşinizi ya da başka birini getirebilirsiniz. Tamam mı? yüz kişiyle sınırlı. Bu konu hakkında konuştuk çünkü pek çok kişi sordu. Birkaç gün önce çok basit bir form oluşturdular. Eğer bunu yapmakla ilgileniyorsanız çok basit bir form var. Bu konuda daha fazla bilgi almak isteyen kaç kişi var? Tamamdır. Çok basit bir form.
Süslü bir şey değil ama şuraya bırakabilirsiniz. İlk yüz, sonra kapatacağız. Bir tane daha yapar mıyım bilmiyorum. O da satılırsa açar mıyım bilmiyorum. Ben karar vereceğim. Hiçbir fikrim yok. Ancak yol haritanız, oyun planınız, özellikle hayatınızı nasıl değiştireceğiniz ve doksan günlük bir kampanyayı içeren bir yıllık bir oyun planı oluşturmak için son derece kişiselleştirilmiş bir koçluk hafta sonu istiyorsanız orada olmanızı tavsiye ederim.